Osmanlı'dan miras kalan mezhepçi zihniyet. Osmanlı'da İslamiyet'le uyumlu bir şekilde birçok güzellikler ortaya konmuş, Allah'ı çok anan, İslam ahlakının güzelliklerini üzerinde taşıyan birçok kişi bu imparatorluğun topraklarında, bu imparatorluğun sağladığı olanaklar sonucunda yetişmiştir. Fakat mezhepçi anlayışın eksiklikleri ve yanlışları da kendini göstermiştir. Osmanlı padişahları Sünniliğin halifesiydiler ve Sünniliğin dört mezhebinden biri olan Hanefi mezhebindendiler. Bu tarihsel süreçte dinimiz bu topraklarda Hanefi mezhebiyle eşitlendi. Bugün din adına ortaya konan kadına bakış açısından ibadetlere kadar her husus bu mezhebin izahlarının etkisi altındadır. Mezheplerin kökleri de Emevi Abbasi dönemlerine kadar gider. İşte tam da bu mezhepçi sistem üzerinde reform yapılması gerekmektedir. Fakat yapılan bu reforma dinde reform denmez. Çünkü bu yaklaşım dinin özüne, kaynağına yani Kur'an'a döndürülmesini gerektirir. Allah'ın sisteminde reform yani değiştirerek yeniden yapılandırma düşünülemez. Çünkü Allah'ın sözlerini, Allah'ın hükmünü insanlar değiştiremez. Sünni mezheplerin Hanefiliğin dinimizde yaptığı değişiklik yani reform ve bunun sonucu ortadadır. Yapmamız gereken mezheplerin Kur'an dışı izahlarını reddetmek ve Kur'an'a gidip din adına her konuyu Kur'an'dan çıkarmak, böylece dinimizi Kur'an'a göre yapılandırmaktır. Eğer biri bize dini bir konuda bir çıkarım, bir hüküm söylerse bu izahını neye göre yapıyorsun diye sormalıyız. İzah eğer Kur'an'a dayandırılmıyorsa din adına bir şey ifade etmez. Bu izahları yapanlar ister şeyh olsun, ister müftü olsun, dini izahlar ağzından çıktıkları kişinin makamına göre değil, Allah'ın kitabı Kur'an'da dayanakları olmalarıyla geçerlilik kazanırlar. Tüm bu felaketlerden kurtuluşun formülü çok basittir. Allah'ın kitabı Kur'an'ı ele alıp geri kalan her kaynağı bir kenara bırakmak. Tüm ibadetleri, dini ahlakı, insanlar arası ilişkilerdeki dini gerekleri, yani hem teoriyi hem hayatın pratiğini Kur'an'a giderek öğrenmek. Kur'an'da geçmeyen hususların dinle alakası olmadığını, Kur'an'ın açıklamadığı konularda Allah'ın kendi tercihimizi belirleme hakkını bize verdiğini bilmek. Hiçbir mezhebe bağlanmamak, Müslüman ismi dışında hiçbir isme gerek duymamak. Böylece tek din, tek kitap, tek isim etrafında birleşmek. Bölüm sonu.